şey var ilişkilerini ilk günlerinde e, insanlar rol yapıyor biliyorsunuz evet, herkes yapıyor bunu. Kesinlikle yani, ne gibi rol yapıyorlar kız da güzel yani, yazık sandım. kısmetsiz. Ee, mesela av ve avcı gibi diyelim ben ee, bir kızı beğendiysem, onunla ilgili bilgileri araştırıp ben o kızla e, nelerden hoşlanıyor nasıl giyiniyor o tarz işte bütün Beğeniyor süt, çocuğu da onunla ilgili e, rol yapıyorum yani. Zehra abla. Hı. Şunun sesini kısar mısın biraz? Çalıştığımı anlamıyorum. Veli'yle Senem'in son durumunu öğrenmeden asla kısmam. Duymuyorum zaten. Veli'yle Selim kim ya? Hı. Veli Selim'in eski nişanlısı tamam mı? Burası çok karışık. Benim de kafam karışıyor. Şimdi Veli Selim'in eski nişanlısı. Ömer de Esra'dan korkunç bir elektrik alıyor tamam mı zamanında? Esra... Çok güzel yani bence çok güzel bir kız. Ondan sonra bunlar böyle bir şekilde çayma içiyorlar dinle odaya gidiyorlar. Bir kıyamet, cep telefonunun birbirini aramış falan filan. O kıyamet. Sonra Ömer gidiyor, seneme talip oluyor. Bak burası da hep böyle, birbirinden, birbirinden böyle. Bunlar böyle paslaşıyorlar. Ömer seneme talip olduktan sonra çay içmeye gidiyorlar ki ben bunları gerçekten, gerçekten yakıştırıyorum. Esra kadar olmasa da yakıştırıyorum. Ondan sonra locadakiler. Zaten bütün olay locadan çıkıyor. Locadıklar nasıl bir nifak sokmak? Şimdi ben bunu nasıl şey yapmayayım? Merak ediyorum tabii ki. kaşınıyorum ya. Bitlendin mi? Bu son gün temizliyor mu evi? Tabii ki temizliyor. Emin misin? böyle uzun şeyler var. Kaşındırsın ya. Taraklar. Ben geldim. Songül. Songül. Ha, aşkım seni gördüğüme ne kadar sevindim anlatamam. Ne oldu? Kız açığını hallettin mi? Bu sefer açıyor? Ee, şey ya Güney, matematikten bazı konularım eksikti de. Ben de yardımcı kitap almaya gitmem bulamadım. Aa şey, LYS'ye -E yatırdın değil mi? Tabii ki yatırdım Güney. Unutulacak bir şey mi bu? Neyse ben çay koyayım. Ben de seninle geleyim, bekle. Ben de elma alayım. Songül, dur, dur, dur. Sen gitme, sen gitme, dur. <laughs> Songül, <laughs> bu çatalı çamaşır suyuna yatıralım. Hatta en az birkaç yüz bin defa yıkayalım aşkım, lütfen. Hatta bir şey değil mi? Hiç uğraşma, atalım bu çatalı çöpe. Direkt atalım, gitsin bu evden. Durmasın bu çatal bu evde. Boş ver, nedenini sorma. Vallahi sorma, al. Al bunu, at. At, at. Boş ver. Tamam. ...sınav parasını yatırmadığını niye kocana söylemiyorsun? Nasıl söyleyeyim ya? Zehra abla kayıt parasıyla pirzola mı yemiştim? Ne diyeyim Zehra abla? <laughs> canım çıktı, ne yapayım? Hep suçlu Zehra. Meral nerede? Ne yapacaksın Meral'i? Siz de iyice kötü oldunuz ha. Ne var canım, olduk Allah Allah. En nihayetinde benim sayemde zengin oldu. Merak ediyorum ne yapıyor, ne ediyor? Dedesine gidecekti en son dedesine mi? Ben çıkacağım. Nereye gideceksin? Sana ne be? Anam babam gibi soruyorsun. Ayrıca musluk suyundan su koyma çaya. Şey. Çok kötü kokuyor. Tamam mı? Hadi bay bay.